Yüzde elli iki nokta altı toplam yemek bedeliyle birlikte yüzde elli iki nokta altı zam yaparak en düşük ücreti on beş bin beş yüz T L'ye arttırmış bulunuyor.
Sayın Belediye Başkanımız Atsız Afşin Yılmaz Beyefendi aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Başkanım.
Kıymetli arkadaşlar, dört yılı aşkın bir süredir hep beraber bir mücadele içindeyiz. Torosları büyütme, geliştirme, güzelleştirme, hizmetlerimizi iyileştirme, Toroslara, Toroslara, Mersin'e daha güzel hizmet etme, daha güzel çalışmalar yapma yolunda çalışıyoruz. Hep beraber çalışıyoruz. Bu çalışmada bizlerle birlikte olduğunuz için, yol arkadaşımız olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Toroslarımızın sokaklarına giren, güler yüzle, tatlı dille işini yapan kıymetli süpürgeci kardeşlerime teşekkür ediyorum. Pandemide ortaya çıkıp özgüvenle ne sıkıntınız varsa bizi arayın, biz her türlü derdinizi, sıkıntınızı karşılarız dediğimizde kapı kapı Torosları gezen, Torosları insanlığa hizmet eden, yaşlıya, engelliye, sıkıntı içerisinde olan vatandaşımıza hizmet eden, güler yüzle, tatlı dille onlara dokunan kıymetli çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Park Bahçeler Müdürlüğü'ndeki çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. seksen yaşındaki teyzemiz belediye binamıza geldiğinde kapıda onu güler yüzle karşılayan, onu ağırlayan, onun işlerini hızlandıran, yine veznede, masa başında, değişik birimlerimizde çalışan kıymetli çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yaptığı iş ne olursa olsun, yaptığımız güzellikleri, yaptığımız güzel işleri, güzel hizmetleri hem sosyal medyada hem de yüz yüze vatandaşımıza anlatan, güler yüz tatlı dil gösteren, Torosların her noktasında, her köşesinde bizi temsil eden kıymetli arkadaşlarıma sizlere teşekkür ediyorum.
Kime teşekkür ediyorum? Depremde saat dört on yedide deprem olduktan sonra saat beşten önce Yunus Emre Kültür Merkezimize intikal eden ve hızlıca çalışmalara başlayan, gece gündüz çalışan, bir hafta evine gitmeyen ve bu şekilde kentimize gelen dört yüz bin depremzedeye misafirperverliğimizi, sevgimizi, saygımızı, güler yüzümüzü gösteren fedakar çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve çok değişik dallarda, spor kurslarımızda, efendim sanat kurslarımızda insanımıza hizmet eden kıymetli sizler çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Olağanüstü bir dönemdi. Önce pandemiyi yaşadık. Ondan sonra ülkemizin kuzeyinde bir savaş yaşadık. Savaş hala devam ediyor. Allah yardımcıları olsun. Ondan sonra deprem yaşadık. Depremde çok canımızı kaybettik. Birçok ülkede daha büyük bir bölümde, on bir ilimizde binlerce insanımızı kaybettik. Binlerce bina yıkıldı. Ve daha önemlisi bir seçim geçirdik. Bu seçimde içeriden ve dışarıdan Türkiye'nin güçlü olmasını istemeyen, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manda ve himaye kabul edilemez, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir demesine rağmen mandacılık yapan, içeriden ve dışarıdan işbirliği yapan, bu nedenle ülkemizi geri götüren bir gruba rağmen çok şükür ki başarılı bir seçim atlattık. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii tüm dünyada olduğu gibi deprem, pandemi, savaş ve en önemlisi Türkiye'ye uygulanan, Türkiye'yi durdurmaya çalışan, Türkiye'nin büyümesini, güçlenmesini Türk Devletleri Teşkilatı ile birlikte dünyanın merkezi olarak dünyaya hükmetmesini istemeyen iç ve dış kahralara rağmen çok şükür bunu atlattık. Değişen asgari ücret nedeniyle sendikamızda, sendika temsilcilerimizle bir araya geldik. Hep söylediğimiz gibi Toroslar işçisi başı dik olsun, alnı ak olsun, güçlü olsun. Evine götürdüğü helal ekmekle geçimini sağlasın, çevresine, komşusuna, akrabalarına karşı daha güçlü olsun istedik. Bugüne kadar hep bunu yaptık. Yapmış olduğumuz çalışmalar, görüşmeler neticesinde belediyemizde en düşük şirket çalışanı maaşı sekiz bin yedi yüz altmış sekiz T L iken bugün itibariyle, yani bugünkü görüşmeler neticesinde yüzde elli iki nokta altı toplam yemek bedeliyle birlikte yüzde elli iki nokta altı zam yaparak en düşük ücreti on beş bin beş yüz T L'ye arttırmış bulunuyor.
Ocak ayında da hatırlayınız yine bu salonda bir araya gelmiştik. Yüzde otuz zam yapmıştık. Toplam yapmış olduğumuz Ocak ayından bu yanaki, e, o zaman da asgari ücret altı bin liraydı hatırlayın. Yapmış olduğumuz zam yüzde yüz elli civarına denk geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Sosyal haklarımıza da durumuna göre, konumuna göre, pozisyonuna göre yüzde elli ila yüz elli zam yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Bayramlarımızda, Ramazan bayramımızda bayram ücretimiz dört yüz seksen dört lirayken bin liraya, Kurban Bayramı'nda bayram bedelimizde iki bin liraya arttırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar on iki yevmiye olarak uyguladığımız tevmiye bedelini de on sekiz yevmiyeye çıkarmış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Her zaman daha iyisini aramak, bulmak, yapmak bizim görevimiz. Toplu sözleşmemiz hayırlı uğurlu olsun. Fedakarca çalışan tüm arkadaşlarıma çok tekrar teşekkür ediyorum. Evlerinizdeki herkese selamlarımızı, sevgilerimizi iletin. Çocuklarımızın gözlerinden öpün.